Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte iki kişi ve tek topla beraber oynayabilecek oyunları gösteriyoruz. İlk oyunda ee, biraz paslaşma
De.
Biraz paslaşma yapacağız.
biraz paslaşmaya başlayacağız. Böyle hiç durdurmamaya çalışıyoruz topu. Hiç durdurmayacağız. İkinci oyunumuzda da normal tek kale maç gibi ama sadece
Yanlışlıkla kameramanı tut gitti.
Aa, şimdi gel Eymen.
Sırtımı çarptım oğlum. Salak.
Şimdi arkadaşlar
Evet arkadaşlar, şimdi şimdi Eymen şut çekiyor. Eymen baba. Eymen baba. Eymen baba kaleye gol atacak mı? Kale görünmüyor bile. Eymen vurdu.
Olmadı.
Gol girmiyor. Kaleci kurtarıyor.
Kameraman burada olmadı.
Sal sal sal.
Kameraman burada olmadı. Değil mi?
Eymen vurdu arkadaşlar. Eymen atamadı yine. Eymen ayağı kötü biraz. Evet arkadaşlar, Eymen çok güzel bir şut. Eymen direkt. Evet. İkinci oyunu çok sevdim ben.
arkadaşlar üçüncü, üçüncü oyun ise çıl, e, çalım atma işte.
Üçüncü oyun. Çalım atma.
İşte birileri gelince çalım atma.
Uy.
Lan çalımlamaya çalışıyoruz. <laughs> Böyle iki kişi top alındığı anda diğer kişi çalım atmaya başlıyor.
Hadi.
Beşinci oyun.
Beşinci oyun ise
Lan dördüncü.
E, dört mü?
Dört.
dördüncü, dördüncü oyun
Dört ya da
<laughs>
ise uzun paslaşacağız.
beş işte. Uzun pas. Uzun.
Uzun pas.
Bu arada arkadaşlar Ulaş Skibidi Tuvalet'i izlemeyi çok seviyor. Siz de ile izleyebilirsiniz.
Kamera.
Kameraman elleme. Kameraman ya.
Evet arkadaşlar. Kameramız.
Kameram.
<laughs> Kameraman.
Şimdi arkadaşlar beşinci oyunumuz ise tek pas.
Tek pas işte. Sadece tek bir kere. Ama diyelim yanlışlıkla durdurdum. Eymen gel dokun topa. Şimdi geri pas veriyorum böyle. Güzel bir oyun.
Arkadaşlar bu arada bir tane kural var.
Ulaş topu dışarı attı.
Malaş.
Bazen biraz beceriksiz olabiliyor.
Arkadaşlar bir de tek pasta bir kural var. Ee, havada topu sektirirken e, şey olmuyor mesela.
Bakın abi.
Dokunmuş sayılmıyor. Se havada sektirirken sayılmıyor.
Bakın abi.
Nasıl? İşte böyle yapabiliyoruz. Kameramanımızın yaptığı gibi. O sektirdi mesela şimdi.
Yoruldum.
Dört dakika olmuş. Hayır.
Evet arkadaşlar bu, bu, bugün
Arkadaşlar şimdi tekrar şut çekiyoruz.
Ne yapıyoruz?
Son şut çek, beş tane şut çekeceğiz. En fazla atan kazanır.
Dur şu yak dur bir tane yakından görelim.
penaltı challenge gibi.
Ulaş dur be. Dur yüzünü yakından görelim, eğlenceli olur. Evet gelin bir gel.
O kadar da yakından değil.
Lan dur bir dur.
Ne yapıyor abi? Evet.
Eymen'e de bakalım. Wow, Eymen. Eymen, hey man.
Arkadaşlar şimdi beş tane şutumuz olacak.
Evet. Eymen pas. Eymen pas. Paslı gol, paslı gol. Pas. Eymen pas, Eymen pas.
Haydi ben.
Eymen pas. Evet, güzel bir pas.
Evet arkadaşlar kameraman vuruyor.
Gol.
Hay, bu arada arkadaşlar kale burada.
Bam bam bam. Bam biri bam biri bam bam. Güzel kontrol.
Dışarı.
Gol lan, ne dışarısı?
Kameraman videoyu izlemiyor.
Mallaş. Evet, pas pas. Gol giriyor ve Eymen'in golü. Evet arkadaşlar. Eymen şutunu çekiyor uzaklardan. Eymen kullandı. Ulaş, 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 Ulaş ne? Eymen nereden attı Eymen? Eymen ta nereden attı? yirmi metre, otuz kırk metreden Eymen. Eymen bir daha deniyor. Eymen bakalım. Biraz daha sert vurmayı deneyecek mi? Eymen. Eymen şut çok hızlı gidiyor. Ulaş tuttu mu? Tuttu.
Evet, Ulaş'ı görüyoruz. Eymen uzaklarda mükemmel bir şut. Oo. Gördüm yeni gol. Gol.
Ne golü?
Gol.
Dışarı oluyor ya.
Gol. Eymen pas. Güzel bir pas.
Kameraman da çekelim.
Evet. Uhu, Eymen bebek. Pardon Ulaş bebek. E, yanlış söyledim. Eymen abi.
Ve arkadaşlar videonun
Güzel bir pas.